Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında nar gibi kızaran bir tavuk yapacağız. Bunun için malzemelerimizi tanıtalım. bir yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı yoğurt, iki buçuk üç yemek kaşığı ayçiçek yağı, zeytinyağınız varsa zeytinyağı da olur. Burada karabiber, tuz, kuru maydanoz, maydanoz kurutmuştuk yazdan, kekik, e, şeye safran,
Safran. Varsa biraz da pul biber ekleyebilirsiniz. Ben acıyı sevmediğim için.
evet, acı pul biber de ekleyebilirsiniz.
Güzelce harmanlıyoruz.
Burada elimizi kullanmak zorundayız. Çünkü şu deriyi biraz kaldıracağız. Bir kısmını derinin altına koyacağız. Bir kısmını da üste. Şu deriyi de biraz kaldıralım. Şuradan da buraya. Burası biraz zorluyor. Şöyle şuralara koyalım. Şuradan tekrar başlayalım. Bir kaşık alalım.
Güzelce yıkıyorsun tavuğu.
Evet. Zaten çok güzel yıkadım. Biraz sıcak suda beklettim. Hemen yani böyle sıcak suyun içine attım. Biraz beklettim. Üstündeki o tüyü artıklarının hepsini aldım. Kar tanesi gibi yaptım tavuğu. Hı. Kanatların içine de koyalım. Hı.
Şöyle içine biz üç tane sarımsak atacağız. Bir tane de soğan atacağız. Sırf kokusunu vermesi için. Çünkü çocuklar sarımsağı soğanı çok sevmiyorlar. Yemeleri için değil de içinde görmeden lezzetini vermesi için yapıyorum.
Tam sosumuz hazır. Kaç saat dinlenecek İnce Hanım?
Bu dolapta aynı bu şekilde konacak. Valla akşam yapıp sabah da pişirebilirler. Sabah yapıp akşam da pişirebilirler. En az bir dört beş saat durması iyi olacak emmesi için.
Tamamdır. dört beş saat sonra diğer aşamaları gösteririz.
Hı hı. Vakitleri yoksa hemen de yapabilirler.
Tavuğu çıkarttık. dört saat beş saat dinlendi.
Evet. Şimdi tavuğumuzu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde elma dilimi doğradığımız patatesleri tuzladık. Yağdan başka bir şey koymadık. Yağ ve tuz koyduk. Yeterli. Şöyle etrafına koyuyoruz. Tavuğumuzu nar gibi kızarana kadar yüz seksen derecede pişirelim.
yüz seksen derecede.
Evet. Evet canım. Evet.
Tamam.
Hı hı. Izgarası. Şöyle alalım da kızarsın.
Tamam.
Evet sevgili hanımlar. Tavuğumuz çok güzel kızardı. Nar gibi oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Sizden kanalıma abone olmanızı, bir yorum yapmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımı destekleme, desteklerseniz iyi olur. Tavuğumuzun tersi de böyle. Orası da nar gibi kızarmış. Yapacak olanlara kolay gelsin.
Tamam.
Hepinize hayırlı günler.
Şöyle bir şey yapayım ben de. Göstereyim şöyle etini. Şöyle içine. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Oh. Katman katman oldu. Şimdiden afiyet olsun.
Teflon bile parçalıyor.